Evet, beklenen o an geldi. Alkışlarınızla dördüncü ve sekizinci sınıf öğrencilerimizi kep atma töreni için sahneye davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Pelikanlıyım. Pelikanlıyım. Ayrıcalıklıyım. Ayrıcalıklıyım. İlkem topluma yararlı olmak. İlkem topluma yararlı olmak. Sevgili okulum. Sevgili okulum. Bizlere öğrettiğin sakinliği. Bizlere öğrettiğin sakinliği. Hayvan ve doğa sevgisini. Hayvan ve doğa sevgisini. Vatan ve bayrak sevdasını. Vatan ve bayrak sevdasını. Cesareti ve azmi. Cesareti ve azmi. Büyüklere saygıyı. Büyüklere saygıyı. Küçüklere sevgiyi unutmayacağıma. Küçüklere sevgiyi unutmayacağıma. Her türlü haksızlık karşısında dik duracağıma. Her türlü haksızlık karşısında dik duracağıma. Tüm pelikan geçmişimden aldığım güçle. Tüm pelikan geçmişimden aldığım güçle. Geleceğimi aydınlatacağıma. Geleceğimi aydınlatacağıma. Atatürk ilke ve inkılaplarından ayrılmayacağıma. Atatürk ilke ve inkılaplarından ayrılmayacağıma. Ülkemin çıkarlarını her zaman koruyacağıma. Ülkemin çıkarlarını her zaman koruyacağıma. Huzurlarınızda söz veriyorum. Huzurlarınızda söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Hazır mıyız? Sizi duyamadım. Hazır mıyız? Evet. Hazır mıyız? Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kepler havaya.